Arkadaşlar, şimdi yürüyüş için hazırlandım. Biraz yürüyüş yapacağım. Ee, bizim burada artık maske takmak zorunlu olduğu için maske değil de başörtüyle de kapatabiliyorsun böyle. Türban olanlar için gayet kolaylık. Ben bu şekilde yürüyüş yapacağım. Biraz sonra gezdiğim yerleri göstereceğim seni. Kendi mahallemde dolanacağım. Evet, hava güzel. Orta. Evet, buralar bizim sokaklarımız. Komşumun çiçekleri çok güzel. Bu da biberiyesi. Belediye burada böyle e, kaldırımları zeytin ağaçları dikti. İnsanlar zeytin zamanı birbiriyle kavga ediyorlarmış. Biz denk gelmedik ama sen toplayacağım, ben toplayacağım, yok sen benden önce topladın falan gibi duyuyoruz. Bizim buralar biraz eski semt. Zamanında e, hükümet burayı askeriye için yapmış ve askerler kalmış buralarda. Biz evi arsa, evin yerini arsa olarak aldık. Kendimiz yıkıp kend, pardon kendimiz yaptırdık. Ev yıkılmıştı zaten, yok üzerinde, temizdi. Evet. Havamız gördüğünüz gibi biraz bulanık. Şöyle camiye doğru gidiyorum. Cami daha burada değil, karşımızdaki okulun arsası, arazisi. Orada daha önceden Upfield High School vardı veya kimisi Upfield Secondary olarak bilebilir. Yıktılar. Okul eskidi diye. Sonra yerine yeni ilkokul yaptılar. Böyle evler gördüğünüz gibi eski ama şu taraf bunlar yeni. Buranın arsası çok büyüktü. Şu evin arsasıydı. İzin aldılar. Böyle iki tane ümit yaptılar. Evet. Başka yürüyenler de var.
Maybe we should do more often. Hadi bak.
Evet. Türkler yürüyüşte. Bahsettiğim okulun arazisi. Burası camimize giden yolumuz. Yeni okul. Şöyle göstereyim. Hava çok bulanık olduğu için net çıkmıyor maalesef. Şöyle. Bu evin arsası çok büyük. Hatta iki arsa diyebilirim. Satılmış. Okulu şöyle göstereyim. Önümde tümsek var, okulu tam gösteremiyorum. Evet. Burası da Hem United Futbol Kulübü. Burası. Şöyle göstereyim. Evet. Camiye doğru yaklaşıyorum şimdi. Buralar böyle kalabalık otur. Şey, unitler diyoruz. Ve camiye geldik. Burası hocanın evi. Şurası cami. Brotmodas Camisi. Kadınların bölümü bu taraf. Şöyle göstereyim.
Şu sol taraf bayanların ders yeri. Burası da camimiz. Şöyle çekeyim. Kurban bağışları alınıyormuş. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Caminin karşı geçesi hep böyle bir arsada dört ev, altı ev arsasına göre değişiyor. Maalesef camimiz mahzun kaldı. Caminin araba parkı. Böyle bantlar çekilmiş. İnsanlar girmesinler diye. Karşıda yine camimize ait gençlik kollarının herhalde Youth Center dediğine göre şöyle alayım. Parmaklıklardan görünmüyor pek içerisi. Şöyle burası da kantin kısmı. Şöyle hala yine buralar hep böyle bir arsada unitler. Burası da yine araba parkı. Buradan şöyle gireyim. Burada e, futbol kulübü var. Kalesi. Şöyle caminin arka tarafını göstereceğim. Arkası boşluk. Yani spor yapılıyor burada. Burası caminin bir tarafı. Burası caminin arka geçesi. Şurası az önce gösterdiğim bayanların olduğu yer. Şurada da morg var. Şimdi burayı çekim, çekemeyeceğim. Kameralar vardır. Ters anlaşılmasın. Arkasında böyle çocuk parkı da var.
Burada da kulüp var. Spor kulübü. Biz bunlara fence diyoruz. Bahçemizin fence'i. Bahçe duvarı. Ana kuşa bak. O kediler. Evet. Ve böyle insanlar yürüyüş yapıyorlar. Kimisi de koşu yapıyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Eğer ki videomu beğendiyseniz, bilmiyorum beğenilecek kadar oldu mu? Ee, biz Melbourne olarak şu an pek bir yere çıkamıyoruz. Bizleri kısıtladılar çünkü. O yüzden <laughs> evin etrafından başka yerlere pek çıkamıyorsun. Dört zaruri ihtiyaç haricinde. Biz de böyle idare etmeye çalışıyoruz işte. Daha güzel yerleri çekip koymak isterdi gönül. Ama şimdilik olanağımız bu kadar. İnşallah şu başımızdaki musibet bir an önce çeker gider. İnsanlar hep birbirinden vebalı gibi kaçar oldular. Tabii hastalar da çok ama hasta olmayanlar da ona keza bayağı varız ama kimin ne taşı, kimin taşıdığını bilmediğimiz için herkes birbirinden uzak. Komşu komşuya gidip gelemez oldu. Çoluğun çocuğuna görüşemez oldun. Ee, sanki yurt dışındalarmış gibi çocuklarla da video görüşmesi yapabiliyoruz anca. Eğer ki bu videomu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Sizler katkı sağladıkça ben ve benim gibi YouTuber'lar böyle elinden geldiğince bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Kimseye hak geçmesin.
İzlenen videolara mutlaka beğeni atılsın veya hiç beğeni beğenmediyseniz bile ufak bir yorum yapılsın. Ee, beğenmediyseniz beğenme tuşuna da basabilirsiniz ama beğenilmeyen videoları bence beğenmediğini bildirmeye gerek yok. Eğer ki eğer ki bir e, eksiği varsa onu da yorum altına belirtilebilir. Kırılmadan, insanları kırmadan söylenebilir. Evet. Bugün videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki video ne zaman olur bilemiyorum. Çünkü pek çekim yapacak gibi değilim. Anca gezersem çekebiliyordum bu aralar. O da dediğim gibi gezemediğim için pek fazla çekim yapabileceğimi de sanmıyorum ama canlı yapmaya çalışıyorum. Canlılarıma katılırsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.